Fikir Turu'nun yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihli Ferit Edgü, Bir Ses Gibi Çoğalandınız başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Feridun Andaç, seslendiren Velican Demirel. Nereden başlamalı size anlatmaya? Sözü nereden getirmeli şimdi? En son bir okuma grubu için bir araya gelmiştik. Sakin, vakurdunuz. İç denizdeki halinizi anlıyordum. Ama öylesine içten, kendinizi açandınız ki şaşırtmıştınız beni. Belki de okurlarınızı da. Şimdi yazdıklarınıza dönüyorum. İlk iki kitabınız masamda. Kaçkınlar, bin dokuz yüz elli dokuz Çan Yayınları, Bozgun, bin dokuz yüz altmış iki Çan Yayınları. Vedat Günyol'dan dinlemiştim sizin öykünüzü. Aslında bu öyküde Çan Yayınları'nın kurulması da vardı. Paris dönüşü ona verdiğiniz desteği anlatıyordu Günyol. Bir de Yeni Ufuklar dergisine yazdıklarınızdan söz etmişti. Bozgun'un o baskısını kendisi vermişti bana yayın evine bir uğradığımda. İyi bir anlatıcı diyerek Demir Özlü ile dostluğunuzdan söz etmişti. Ferit Edgü, üslupçu yazar. Kuşağınızın iki parıltılı yazarıydınız. İkinizi birbirinden ayıran, birleştiren aslında üslupçu yazarlar olmanızdı. Bu özelliğinizi de daha o ilk kitaplarınızda ortaya koymanız rastlantısal değildi. Nice sonra bu ilk kitabınızın yeni basımını yayımlarken yazdığınız metinde şunları diyordunuz. Bizler bin dokuz yüz ellilerde yazmaya başlayanların önemli bir çoğunluğu bireyselliğimizi, kişiliğimizi üslupta aradık. Üslubun yaşla, yazarlık deneyimleriyle geleceğini düşünmeden. Oysa yaşamı keşfetmek istiyorduk bizler. İçinde yaşadığımız toplumsal baskıların, vurdum duymazlığın ötesindeki yaşamı, gerçek dediğimiz yaşamı. İşte o keşif yolculuğu size Hakkari'de bir mevsimi yazdırmıştı. bin dokuz yüz yetmiş altı. Gitmek, görmek, yaşamak ötesi bir duyguyla yazdığınızı anlatmıştınız bir gün bana. Şunu diyordunuz ya, yazarken bir yazar olmaktan çok bir birey olmayı başarmayı amaçlıyordum. Bedenimin sözcüklerden oluştuğunu gördüm. Evet, yazmak sizin için bir yoldu. Uğrak yerleri olan bir yolcuydunuz. İlkin Botter apartmanındaki çalışma mekanınızda konuşmuştuk bunları. Gönlünüzün, yazınızın, biriktirdiklerinizin kapılarını açtığınız sonraki bir günü unutamam. Sözlü yazılı, Ekim iki bin üç, Dünya Kitapları. Kitabınızın yayımına karar verdiğiniz gündü o gün. Kitabın girişinde yazdığınız metni vermiştiniz bana. Bir an sessizleşmiştik. Metni okumaya başlamıştım. Şunu diyordunuz ilkten.
Mağripli yazar Abdelkebir Katibi'nin unutamadığım bir cümlesi vardır. Bedenimin sözcüklerden oluştuğunu gördüm düşümde. Sizi hep yazdıklarıyla bütünleşen bir yazar olarak görmüşümdür. O nedenle ders notları bin dokuz yüz yetmiş sekiz, Yazmak Eylemi bin dokuz yüz seksen, kitaplarınız hiç elimden düşmemiş, hatta bana kılavuzluk etmiştir. Sıklıkla derslerimde öğrencilerime de önerdiğim kitaplarınızdandır. Kitapta yer alan söyleşilerinizden birinde şunu diyordunuz. Benim ikinci doğumum Hakkari'de oldu. Milattan önce, milattan sonra denildiği gibi işi pek fazla abartmadan benim için de bir Hakkari öncesi ve sonrası vardır. Paris'ten geliyordum ve itiraf edeyim ki bu yedek subay askerlik meselesi olmasaydı kolay kolay da gelmezdim. Bu bana bir olanak gibi göründü. Askerliğimi öğretmen olarak yapabileceğimi düşündüm ve bin dokuz yüz altmış üçte Türkiye'ye döndüm, Mayıs başlarında ve üç ay sonra da Hakkari'ye gönderildim. Benim onlara öğretecek bir şeyim yoktu. Bu gidişin sizdeki izlerini bir andığım romanınızda okuduk. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban bin dokuz yüz otuz iki romanından sonra aydınımızın Anadolu insanının gerçeğiyle yüzleşmesinin öyküsünü farklı bir yerden saydam bir bakışla anlattınız. Öyle ki eleştirel olmak yerine anlamayı öne aldınız. Tanımayı, bir şeyler yapabilmeyi gösterdiniz kahramanınızla. Gittiğiniz Pirkanis köyü bir gerçeğin ötesinde durumdu. Orada hem insanlığın yüzyıldaki dramı vardı, hem de aydının toplumuyla, insanıyla yüzleşmesi. Öğretirken öğrendikleriniz sizi bu biçimde yazmanın kıyısına getirdi. Ki ben onlardan daha çok şey öğrenerek döndüm. Çünkü benim onlara öğretecek çok bir şeyim yoktu. Resimle yolculuğunuzu, başka sanatlarla ilginizi biliyordum. Akademide Bedri Rahmi'nin öğrencisi olan resim öğretmenim Fuat İğdebeli, yine aynı dönem birlikte okuduğunuz Sait Maden de anlatmıştı. Yine de Paris dönüşü kendinizi bir yol ayrımında gördüğünüzü anlatmıştınız. Yazının gücü, edebiyatın büyüsü öne geçmişti. iki bin üçte bir buluşmamızda bana özel basın bir kitabınızı imzalamıştınız. Kitap ve Ressamın Öyküsü, bin dokuz yüz doksan bir, Mas Matbaası, dört yüz elli dört numaralı kitap. Bakıyorum, görmeye çalışıyorum, neyi? Diyerek sözbaşı yapmıştınız. Bu biraz da sizin görme yazma yolculuğunuzu anlatıyordu. Bu kitabınıza her döndüğümde şu sözünüzdeydim en çok da. Her meyvenin çekirdeği var. İnsanın çekirdeği nerede? İçinde. Çok gizli bir yerinde. Kendisinin de bilmediği. Kim bulacak o çekirdeği? İnsanın kendisi. Öyleyse bul bana o çekirdeği. Ama çok kanatmadan, çiçeksiz ve meyvesiz bir çekirdek. Bulması zor, zorlamadan zor, kanatmadan zor. Sayfa on yedi.
Yazıda beslenme kaynakları. Dostunuz, yazıda yol arkadaşınız Demir Özlü ile yollarınızın kesiştiği zamanları düşünüyorum bu kitabı okurken. on yedi on sekiz yaşlarında karşılaşıyorsunuz. Özlü, liseli iki genci buluşturan edebiyat tutkunuzu anlatmıştı bana. İçinizdeki Fransa, Paris özlemini. Okumalarınızı, Necatigil'i, yazıda beslenme kaynaklarınızı, birbirinizle yazışmalarınızı da anlatmıştı. Ona yazdığınız bir mektubunuzda kuşağınızla ilgili şunları söylemiştiniz. Bizim kuşağın yazarlarından birbirinden ne kadar farklı olursa olsun ama yine de çağdaş bir çizgide birleşen yazarların bugünkü yayın furyası içinde layık olduğu yeri, hatta imkanları bulamamaları hepinizin dağınız, yayın olarak dağınık, dergi olarak dağınız olmasından ileri geliyor bence. Zira bugüne kadar yazdığımız dergiler, sanat anlayışı açısından birbirinden çok değişik görüşlere yer veren bir potpuri havası taşıyor. Birleştirici unsur gençlik dönemimizdeki Mavi, bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz elli altı serüvenine saymazsak tek olmak. Tek olmak. O tek olmak serüveninize bana bir adım daha yaklaştıran Nijinsky öykülerini iki bin yedi okurken açtığım deftere size dair şu notları düşmüştüm. Bir dansçı Nijinsky bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz elli. Ferit Edgü'nün onun izlerinden yola çıkarak öyküler yazması ilgimi çekti. Onun defterlerini okurken yazmaya karar veriyorsunuz. Bunun nedenini de kitabı yazdığınız ön sözde şöyle açıklıyorsunuz. Ben Nijinsky adında bir dansçının iç dökmeleri olarak okudum. Onlardan seçtiğim kimi parçaları aktarırken de resim sanatı ile ilgili bir yöntemi kullandım. Edgü yazıyla resmi buluşturur. Oradan kendine özgü bir dil, üslup yaratır. Yazı düşüncedir elbette. Düşünmeden yazılamıyor. Açtığım defterde Edgü'ye dair düşüncelerimde de bu var. Van Gogh'un Theo'ya mektuplarını düşündüm. Bir de Edgü'nün Van Gogh yüz yıl sonra bin dokuz yüz doksan kitabını. Resim yaşamın kendisidir, aynası değil, diyordu. Yazı da öyleydi Edgü için. Yazarak kendini var etti, sesini çoğalttı. Bugüne taşıdı. Yarına yeni pencereler açtı. Ve bir rastlantı sonucu kuşağınızdan şair Özdemir İnce'nin arşivinde gezinirken Kaynak dergisinde çıkan belki de ilk şiirinizle karşılaştım birkaç gün önce. Sizden söz etmiştik. Yazık, bir kulüben yok şu dünyada. Bir avuç toprağın, bir karın yok bir karın. Ölecek olsan kefenin yok. İnsanım diye yaşıyorsun. Hürriyetin yok be, hürrüzetin.